Selamlar, ben geldim. Bugün dünkü çalıştığım saatin yarısı kadar çalıştım. Çok büyük bir başarı. 9 saat çalıştık ve dükkanı kapatmak istedim. Yani sahura kadar dayanacaktım, çalışacaktım ama sahurdan önce kalkıp çalışmak daha mantıklı olur gibisinden düşündüm. Ve kitabım geldi. Aslında bu kitaba gitti. Yani çok zamanım bu kitaba gitti. 14 saati falan bulurdum büyük ihtimalle ama bulurdum aslında. Büyük ihtimalle değil, kesin bulurdum ama bu kitap geldi. Ben bu kitapla birazcık vakit geçirdim. Yani saçmalamıyorum. Vakit geçirdim kitapla. Ondan sonra arkadaşım bir soru attı. Onun üzerine çok tartıştık. Arkadaşımla 2 saat boyunca tartıştık. Orada gittik. Yani ondan sonra da koptu. 9 saat oldu. Ben size kitabın içeriğini göstereyim. İşte yarın neler yapacağım. Bugün ya bayağı bir karışık bir şeyler yaptım. İşte şöyle göstereyim. 9 saat. Ekran görüntüsü aldım. İşte WhatsApp'a yükledim. O saat şeylerinden bende yok da ondan böyle bir şey yaptım. İşte ben yine bugün deneme falan çözdüm. Türkçe denemesi ama yine yazım kurallarından yanlışım geldi. Bu yazım kurallarını sevmiyorum. Anlamak da istemiyorum. Sorun bende. Çalışmıyorum da. İşte yarın bunları çözeceğim. Bu denemelerden çözeceğim ama ben şey üzerine çözeceğim hiç bilmiyorum. Yani biyoloji ve kimya adına ne yapsam bilmiyorum. Büyük ihtimalle kimya adına bunlara girişirim. Yani deneme çözmek istemiyorum aslında ama biyolojiden de iyi geliyor. Ama bitki biyolojim çok eksik var. Yani çok çok eksik var. Bu kadar işte ve şeyde hiç buna da ara vermiştim. Buna devam edeceğim. İşte bir de işte normal şey çözeceğim, işte Türkçe denemesi falan. Normal deneme çözüyorum ve eksik olduğum konulara bakıyorum. Bu kadar. Gelelim bu kitaba. Bu kitap mükemmel bir kitap. Yani şu an övüyorum. Bu ikinci cildiymiş pardon. Ben size birinci cildini göstereyim. Bir dakika. Hı. Şöyle açayım. Ya kitap benim kadar yani çok ağır. Hı, güzel çekeyim. <laughs> Kitap böyle açılıyor. Çok güzel bir kitap ya. Çok çok şey oldum. Kendimi bilgili hissettim bu kitabı öğrenirsem, bitirirsem bayağı iyi olacağımı düşündüm. Böyle kitabın içeriği. Mükemmel, baksanıza. <laughs> Ya şöyle açılıyor işte. Ya ben size konuların şeylerini göstereyim. Böyle işte normal. Bu birinci cildinde olan kısımlar. Şöyle karman çorman göstereyim. Rutherford. Böyle işte böyle daha ben size gösteririm bu kitaptan her gün neler yaptığımı falan anlatırım. İşte böyle yalı şap göstereyim ben size. Ya, kitap çok güzel. Siz de görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Bakın.
Ya bakın. Deliriyorum. <laughs> Ya bugün içimden bir ses diyor ki ne? Kapat her şeyi, git bu kitaba bak. Bu kitabı okumaya başla. Ama o içimdeki sesi dinlememem gerekiyor. Çünkü bugün çok iyi oldu aslında. Hiç şey yapmadım. Kötü hissetmedim kendimi. Hem <laughs> daha iyi oldu. Su molalarına falan, yemek molası olmadığı için daha çok ders çalıştım. Ben ana caddede oturuyorum, tamam mı? Ve çok fazla arabalar geçiyor. O sırada direkt kamerayı kapatıyorum, yani durduruyorum. Özür dilerim. Şimdi gelelim ikinci cildine. İkinci cildinde de olan konuları göstereyim ben size. Kitap çok güzel. Acaba bir içimden ses de diyor ki ne? Bilkent'te kimya mı okusam? Bunu da düşünüyorum şu sıralar. Bu niye söyledim bilmiyorum ama öyle maymun iştahlıyımdır. Şimdi kimyaya çok sardım. Zaten Aziz Hoca da kimya ödülü aldı. Kimya ve biyolojim iyidir. Bunları birleştirerek daha güzel şeyler yapabilirim. İşte böyle kendimi değişik değişik yönlendiriyorum. Ben size işte bugün hikaye anlatacağım. Bir tane masal anlatacağım. Bu arada Mert Yiğit Yıldız videolarıma bakıyormuş. Gördüm Mert. Yani bir yorum atarsın artık bakıyorsan bu videoda. Ve işte Barış Hoca bakıyor ve Mert Yiğit Yıldız bakıyormuş. Yani büyük kanallardan bana bildirim geldi. Bakıyor bu senin kanalına gibi. Çok şaşırdım. Şimdi ben size hikayeyi anlatayım. Boş verin. Şöyle, şimdi bu hikayeyi anlatmam çok güzel olacak bence ama şimdi başlayayım ben hikayeyi. Şimdi biliyorsunuzdur, masalları çocuklar uyusun diye okurlar ve gençler, yani yetişkinler ise uyansın diye okurlar. Ya ben size başka bir şey anlatacağım. Hani dün babaannemin hikayesini anlatmıştım ya. Aslında babaannem benim Sokrates'imdi. Yani ben babaannemi kaybettim. Ve Sokrates'imi kaybetmiş gibi oldum. Yani Sokrates'im gitti. <laughs> Böyle dün onun hikayesiyle ilgili bir şeyler söylediniz. Ben Sokrates'imi kaybettim. Bu kadar. Şimdi ben masalı devam edeyim. Boş ver. Üzülmeyeyim kendime diyorum. Şimdi nerede kaldık? Ha, masallar çocuklar uyusun diye okunur. Büyükler ise uyansın diye okunur. Şimdi bir tane şey topluluğu varmış. Tavşan topluluğu varmış. Bu tavşan topluluğu gecenin köründe, yani dolunay var diye normal dışarıya çıkmışlar. Ve arkadaşlarıyla birlikte bir sürü tavşan dışarıya çıkmışlar. Dolunay'ı izliyorlarmış işte. Bizim kafadanlar bunlar. Bu tavşan topluluğu. Sonra iki tane sersem tavşan gitmiş kuyuya. Oradan su çekmek istemişler. İşte gecenin köründe dertlerine ne oluyorsa. Gitmişler kuyudan su çekerken ikisinde ayağı kaymış. Gümbürlop suya düşmüşler. Yani kuyunun içerisine düşmüşler. Tabii bütün arkadaşlar hemen heyecanlı bir şekilde toplanmışlar etraflarına. Ay gitti arkadaşlarım öldü falan gibisinden vahvahlanmaya başlamışlar.
Bütün arkadaşları kuyunun etrafını toplayıp ağlaşmaya başlamışlar. Ama ikisi de, iki tane tavşan da kuyunun derinliklerinde çıkmaya çalışıyormuş işte. Tırmanmaya çalışmışlar, olmamış. Yine denemişler, yine olmamış. Sonra bir tane tavşan ayağı tam tökezlemiş, kaymış ve kuyunun derinliklerinde kaybolmuş. Ay, saat 6 dakika oldu. Kimse izlemiyordur bu dakikaya kadar. İşte bir tane tavşan düşmüş kuyunun tam köşesinde aşağı doğru yuvarlanmış, kaybolmuş. Diğer tavşan ise güçlü bir şekilde çıkmaya çalışıyormuş, tırmanmaya falan çalışıyormuş. Tabii yukarıdan arkadaşlarının hareketlerini görüyormuş, ağlayışlarını, ya ağlayışlarını görmüyormuş ama böyle değişik değişik el hareketlerini falan görüyormuş. Tavşan sürekli yaptığı hatalardan ders alaraktan, yani ayağını koymuş olmamış, diğer ayağını diğer taşa koymuş olmamış falan gibisinden tırmanmaya başlamış. Düşmüş, düşmüş ama pes etmemiş. Ve en sonunda çok mucizevi bir şekilde yukarıya tırmanmış ve çıkmış. Ve diğer arkadaşlar alkışlamaya başlamışlar. Nasıl başardın? Çok zordu. Yani oradan çıkman imkansızdı gibisinden sözler söylemeye başlamışlar. Ve bizim çıkan tavşanımız da demiş ki ne diyorsunuz? Kulağım duymuyor. Birazcık daha yüksek sesle konuşur musunuz demiş. Tabii diğer tavşanlar çok şaşırmışlar çünkü o tavşan sağırmış. Aslında o sağır olan tavşan demiş ki ne? Aslında ben sizin yukarıdan o el işaretlerinizi hadi yaparsın, çıkarsın gibisinden şeyler olduğunu düşündüm. Hareketler olduğunu düşündüm ve o bana azim verdi gibisinden söylemişler. Bu kadar hikaye. Gecenin köründe güzel anlatamamış olabilirim. Başka gün tekrardan düzgün anlatırım. Hadi görüşürüz.